Arkadaşlar merhaba. Yeni projemiz Arandela Mekanizması Montajı. Teknoevimiz sitesinde bulabilirsiniz. Videonun altındaki açıklama kısmında linkini de bulabilirsiniz. Montajımız bu şekilde olacak. Evet. Buradan arkadaşlar PDF şeklinde projemizi indirebilirsiniz. Veya buradan tam ekranda görüntüleyebilirsiniz. Parçalarımız tek tek ayrıntılı bir şekilde çizilmiştir. Evet, şimdi ilk parçamızdan başlayalım. Şöyle ayarlayayım. Evet, ilk parçamız base, yani temel veya taban da diyebiliriz. Üst düzlemde bir çizim açıyorum. Çizmeye bu alt kısımdan başlayacağım. Burada 80'e 30'luk bir tane dikdörtgenimiz var. Evet, unsurlardan katı oluşturmaya geliyorum. Parçamın yüksekliği 20. Tamam. Daha sonra parçamın üzerinde bir tane delik var. Şimdi bu kısmı yapalım. Parçama dik bak diyorum. Çizim açıyorum. Daha sonra buradan merkez çizgimi alıyorum. Çiziyorum. Buraya iki tane daire çizmem gerekiyor. Bu dairelerimin ölçüleri 8 ve 20. Evet. Dairelerimin merkezden uzaklığı 18. Tamam. Tekrar unsurlardan katı oluşturmaya geliyorum. Bu parçamın da yüksekliği 4. Tamam. Alt kısmı oluşturmuş olduk. Şimdi bu yukarıdaki kısma geçelim. Tekrar parçama dik bak diyorum. Çizim açıyorum. İlk önce bir merkez çizgimi çizelim. Tamam. Daha sonra dikdörtgenimi alıyorum. Bu kısımdan çiziyorum. Dikdörtgenimin de ölçüleri 18, 17 olsun. Tamam. Daha sonra CTRL'ye basılı tutarak bu çizgimi, bu çizgimi ve bu çizgimi seçiyorum. Simetrik diyorum. Ortalamış oldu. Tamam. Tekrar unsurlardan katı oluşturmaya gelelim. Bu parçamızın uzunluğu arkadaşlar tamamı 150. Yalnız biz bu yukarıdaki 6 milimetrelik kısmı sonradan oluşturacağımız için 144 yapalım şu an. Evet. Üç kısmı da oluşturmuş olduk. Şimdi bu tarafa geçelim. Tekrar parçama tıklıyorum. Dik bak diyorum. Çizim açıyorum. Arkadaşlar buraya bir dikdörtgen çizelim bu şekilde. Evet. Daha sonra bu kısmı bu kısma sabitleyelim. Aynı doğrultuda. Evet. Daha sonra buraya tekrar iki tane daire çiziyorum. Bunlar yukarıdaki daireler. Onlar da aynı boyutlarda. Tamam. Daha sonra objeleri buda diyorum. Bu kısımları, bu kısımları bu diyorum. Evet. Unsurlardan katı oluşturmaya geliyorum. Bu kısmı ve bu kısmı seçiyorum. Burası da arkadaşlar 6. 6 milimetre. Evet, bu kısmı da oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar buradan çizimi göster diyorum. Unsurlardan katı oluşturmaya geliyorum ve çizimin üzerine tıklıyorum. Buradan kontürü seçmiş oldu. Bu kontürü siliyorum buradan. Ve ben tekrar iç dairemi seçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada aşağı doğru 3 milimetre, yukarı doğru 3 milimetre vermemiz gerekiyor parçamızda. Şu an tamamı 6. Bunu 9 yapıyorum. Yön 2'yi aktif ediyorum. Bunu da 3 yapıyorum. Ve eşit bir şekilde vermiş oluyorum. Evet. Buradan çizimimizi tekrar gizle yapalım. Evet. Parçamız şu an çoğu bitti. Bu yan kısımdaki dairemiz kaldı. Şimdi onu yapalım. Tıklıyorum. Dik bak diyorum. Bir çizim açıyorum. Buradan merkez çizgimi alıyorum. Bu kısımdan çizelim. Evet. Bu merkez çizgimin aşağıdan ölçüsü 93.10. Bu kısımdan ölçüsü.
93.10. Tamam. Boyu da arkadaşlar 60.70. Tamam. Burada bir dairemiz var. Bu dairemizin de yarıçapı 54.5. Evet, yani tamamı 109. Tamam. Objeleri dönüştür diyorum ve bu çizgime tıklıyorum. Tamam diyeyim. Bu çizgimi tekrar oluşturmuş oldum. Objeleri buda diyorum. Bu kısmı, bu kısmı ve bu kısmı bu diyorum. Evet. Unsurlardan kese geliyorum. Ve kör değil de tümünden diyorum. Parçamı kesmiş oluyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir katı model yapmamız gerekiyor. Şu an kesme işlemini yaptık. Tekrar dik bak diyorum. Çizim açıyorum. Objeleri dönüştür diyorum ve bu çizgime tıklıyorum. Tamam diyorum. Şu an oluşturmuş oldu. Yalnız bunu birazcık yukarı kaydırmamız lazım. Bunu böyle birazcık yukarı kaydırıyorum. Tamam. Daha sonra objeleri ötele diyorum. Bu çizgimi yönünü de buradan tersine çeviriyorum. Öteliyorum. Daha sonra çizgi komutum ile bu kısımları birleştiriyorum. Evet. Şimdi unsurlardan katı oluşturmaya geliyorum. Bu parçamızın kalınlığı arkadaşlar 5. Yönünü de bir tersine çevirelim. Tamam. Yalnız merkezden de uzaklığı 2. Burası 1,5 olacak. Burayı yuvarlamışım ben. Çizgi düzlemi değil de öteleme diyoruz. Ve 1,5 yapıyoruz. Bunu da tersine çevirelim. Bu şekilde 1,5 5 milimetre öteliyoruz. Evet. Kenarda payımız kaldı. Daha sonra doğrusal çoğaltma diyelim. Bu parçamızdan 2 tane var. Yön olarak bu yüzeyi belirtelim. Evet. Parçamızı da seçelim. Arkadaşlar arasındaki mesafe 10 ve toplam 2 tane örnek sayısı olacak. Tamam diyelim. Evet arkadaşlar. Parçamızı oluşturmuş olduk. Buna bir de renk atayalım. Evet. Şu an parçamız bitmiş oldu. Parçamızı kaydedelim.
Tamam. Diğer parçamıza geçelim. Arandela. Ön düzlemde bir çizim açıyorum. Bu parçamızı arkadaşlar döndürerek oluşturacağız. O yüzden merkez çizgilerimi çekiyorum. Evet. Daha sonra bu kısmın çeyreğini çizmeye başlıyorum. Böyle. Evet. Şimdi ölçülendirmeye başlayalım. Bu kısımdan 45. Yukarıdan uzaklık 33.2. Evet. Bu kısım 11. Burası 4. Tamam. Şu an bu ölçüler bitmiş oldu. Radüslerim var şimdi. Burası 10. Bu kısım 5. Evet. Bunu da yapmış olduk. Tamam diyelim. Şimdi objeleri aynala diyorum. Çizgilerimi seçiyorum. Ve etrafında aynalıya da bu merkezimi seçiyorum. Evet, aynalamış oluyorum. Daha sonra burayı kapatmam gerekiyor. Tamam. Unsurlardan döndürerek katı oluşturmaya geliyorum. Bu şekilde parçamı oluşturuyorum. Evet. Daha sonra tam ortasında bir deliğimiz var. Buraya tıklıyorum. Dik bak diyorum. Çizim açıyorum. Dairemi alıyorum. Evet. Bu dairemizin de ölçüsü 8 mm. Tamam. Tekrar unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyorum. Şöyle. Kör değil de tümünden diyelim. Tamam. Parçamızın ortasını da delmiş olduk. Şu an bu kısımda bir eklentimiz var. Onu yapalım.
Ön düzlemde dik bakıyoruz ve çizim açıyoruz. Daha sonra buradan merkez çizgimizi alalım. Bu kısımdan çizelim. Evet. Buraya arkadaşlar şöyle bir dikdörtgen çiziyorum kabaca. Bu parçamızın da ölçüleri 11 uzunluğu. Genişlik yarıçapı 2,5 demişiz. Evet, 2,5. Tamam. Daha sonra unsurlardan döndürerek katı oluşturma diyelim. Evet. Bu şekilde parçamızı oluşturduk. Yalnız uç kısmına şu an radüs vermemiz lazım. Ona da 2,5'luk radüs verelim. Yanlış oldu. Evet. O kısmı da halletmiş olduk. Parçamız tamam. Buna da bir renk verelim. Sarı olsun. Evet. Bu parçamızı da kaydedelim. Tamam. Şimdi diğer parçamıza geçelim. Bu parçamızda crank. Ön düzlemde bir çizim açıyorum. Daha sonra merkez çizgimi alıyorum. Bu kısımdan bir çizgimizi çekelim. Daha sonra çizgi komutum ile bu katmanları çiziyorum. Evet. Burada arkadaşlar 13, 12, 13, 12. Yarıçaplar tamamı 8, yarısı 4. Burası da 14, yani 7. Evet, unsurlardan döndürerek katı oluşturmaya geliyorum. Merkez çizgimi bu şekilde seçiyorum ve oluşturuyorum. Tamam. Alt kısmımızı yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu kısmımızı oluşturacağız. Daha sonra aradaki bu bağlantı kısmını oluşturacağız. Ön düzlemde dik bak diyorum. Bir çizim açıyorum. Buradan merkez çizgimi alıyorum. Bir tane bu şekilde çekiyorum.
Bir tane de buradan değil de bu kısımdan şöyle açılı bir şekilde. Evet. Şimdi bu merkez çizgimin ölçüleri 11.6 bu kısım. Tam olarak bu noktadan bu kısım 11.6. Tamam. Açı olarak da buradaki açıda 65. Bu da tamam. Bir diğer ölçümüzde bu kısımdan tabana 51. Evet. Bu kısmı da yapmış olduk. Şimdi burayı çizmeye başlayacağız. Buraya bir dikdörtgen çizelim. Şu şekilde. Evet. Boyu 19. Şöyle. Boyu 19. Bir radüsümüz var 8'lik. Şimdi onu yapalım. Daha sonra diğer ölçüyü verelim. Bu kısımda. Tamam. Genişliği de 8 olması lazım. Evet. Bu kısımda bir kırmızı hatamız var. Bunu silelim. Evet. Şu an yarısını oluşturmuş olduk. Bunu da döndürme metoduyla yapacağız şimdi. Unsurlardan döndürerek katı oluşturmaya geliyorum. Ve merkez çizgimi seçiyorum. Tamam diyelim. Evet. Yukarıdaki yarım daireyi de oluşturmuş olduk. Şimdi arasındaki bağlantıyı yapalım. Tekrar ön düzlemde bir dik bak diyelim. Ve çizim açalım. Buradan spline komutumuzu alıyoruz. Bu uçtan tam olarak bu uca çiziyoruz. Evet. Daha sonra parçamıza tıklıyoruz. Buradaki noktaya tıklayalım ve dikey diyoruz. Evet. Tamam. Buradan çıkalım. Daha sonra bu yüzeye tıklıyoruz ve çizim aç diyoruz. Objeleri dönüştür diyelim. Bu yüzeye tıklayalım. Buradaki çizgileri tekrar oluşturacağız. Tamam. Bu yüzeyi de oluşturmuş olduk. Buradan da çıkalım.
Unsurlardan süpürerek katı oluşturmaya geliyoruz. Çizgimiz zaten seçti ama biz seçmedi farz edelim. Bu çizgimizi seçiyoruz ve yol olarak da bu çizgimizi seçiyoruz. Bu şekilde yol göstermiş oluyor. Yalnız buradan seçeneklerden yolu takip et değil de normali sabit tut diyelim. Evet. Bu parçamızı da oluşturmuş olduk. Yalnız bu çizgimizi buradan gizleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ortasında bir deliğimiz var. Bu yüzeye tıklayalım. Dik bakalım. Çizim açalım. Tam ortasında 6 çapında bir deliğimiz var. Tamam. Unsurlardan ekstrüzyon ile kes diyelim. Kör değil de tümünden yapalım. Evet. Bu parçamızı da oluşturmuş olduk. Buna da renk verelim. Tamam. Parçamızı kaydedelim. Evet, kapattık. Tekrar bir sayfa açalım. Bir diğer parçamız pim kaldı arkadaşlar. Ön düzlemde bir çizim açıyorum. Merkez çizgimi çekeyim. Biraz yamuk oldu bu. Evet. Bunu da arkadaşlar katman olduğu için döndürme metoduyla çizeceğim. Bu kısmı da kapatmamız gerekiyor. Tamam. Bu kısmı 8. Bu kısım da 8. Burası da 66.40. Evet. Yarıçaplara bakarsak 6 ile 8. Yani 3 ve 4. Tamam. Bu kısma bakalım. Bu kısım 3 olmadı.
Tamam. Unsurlardan döndürerek katı oluşturmaya gelelim. Seçiyor zaten. Evet, bu parçamızı da oluşturmuş olduk. Kenarlarda 0.3'lük bir pahlarımız var. 0.3 bu kısım ile bu kısım. Tamam diyelim. Evet, bu parçamızı da oluşturmuş olduk. Bunu da kaydedelim. Pim. Evet. Şimdi montaj kısmına geçebiliriz. Montaj diyelim. Artık tam ekran kullanalım. Evet. İlk önce arkadaşlar base'imizi getirelim. Temel. Evet. Daha sonra arkadaşlar rankımızı alalım. Evet. Şimdi montajımızı yapmaya başlayalım. Montaj ilişkisine gelelim. Bu dairemiz ile bu içeriği seçelim. Eş merkezli. Tamam. Daha sonra buranın iç tabanıyla bu yüzeyi eşitleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kranktan bir tane de yukarıda olması gerekiyor. Bu yüzden CTRL'ye basılı tutarak faremizin sol tuşuyla tıklayıp çekiyoruz. Daha sonra bunu döndürmemiz gerekiyor. Buradan bileşen taşıdan bileşeni döndür diyoruz. Parçamızı bu şekilde döndürebiliriz. Tamam. Tekrar montaj ilişkisi diyoruz. Bu dairemiz ile burayı seçiyoruz. Okey, tamam. Şimdilik bu parçamız bu şekilde kalabilir. Tekrar bileşen ekle diyelim. Bu sefer de arandela ve pimi getirelim. Bu şekilde. Bunu da bir tur Z ekseninde çevirelim. Tamam.
Şimdi arkadaşlar tekrar montaj ilişkisi diyelim. Pimi içerideki deliğe eş merkezli yapalım. Tamam. Şimdi bunu ortalamamız gerekiyor. Bu kısmı ve bu kısmı sabitleyelim. Evet. Şu an içerisindeki pim ortalanmış oldu. Parçamızı şöyle alalım. Şimdi bu pim ile bu içerisini evet eş merkezli yaptık. Tamam. Parçamızı biraz çekelim. Daha sonra bu yüzey ile bu yüzeyi sabitleyelim. Bu da tamam. Parçamızı biraz şöyle çevirelim. Daha sonra bu yüzey ile de bu yüzeyi sabitleyelim ve tamam. Şu an mekanizmamız oldu sayılır. Döndürecek olursak şu kısmı yapmadık. Şimdi bu kısmın montaj ilişkisini yapalım. Buradan gelelim. Burada tam orta düzlemi seçelim. Ve parçamızı seçelim. Buradan da dik diyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi tam ortaya denk getirdi. Tamam. Şu an mekanizmamız oluşmuş oldu. Evet, görüldüğü gibi. Buna hareket de ekleyebiliriz. Bu kısımdan. Motor diyelim. Buradan krankımızı seçelim ve yönünü gösterelim. Daha sonra hız verelim. Evet. Şu an kontrol ediyor. Evet. Montajımızı da oluşturmuş olduk. İsterseniz bu kısımdan montajın videosunu da kaydedebilirsiniz. Buradan MP4 diyebilirsiniz. Ve kaydedelim. Tekrar hesaplayalım. Evet. Arandela mekanizması montajımız da bu kadardı. Başka projelerde görüşmek üzere.